Ne o Niyazi Bey, yine 10 dakika geciktiniz.
Taksi tutup gelecek halimiz yok ya.
Biz nasıl vaktinde geliyorsak sen de öyle geleceksin.
Senin gibi arkadaşlarım olsaydı ben de vaktinde gelirdim. Hususi arabalar sağ olsun.
Şimdi bu lafları bırak da beyitler hazır mı onu söyle.
Ne beyitleri?
Ne olacak? Karamelaların içine koyulacak beyitler. Eğer yazmadıysan patron senin suyunu sıkıp içer.
İçer içer ama sonra ishal olur.
Orasını bilmem. Beyitler hazır mı? Sen ona bak.
Hazır. Biz hep hazırız. Ama o hazır değil. Zam istiyoruz, sık dişini diyor. Sıka sıka ağzımıza diş mi kaldı? Söyle, açay oynar mı?
Oynar tabi. Hayat parasız olur ama sevgisiz olmaz.
Heh, senin tuzun kuru. Sevgiymiş. Sevgi pirzola yerine geçer mi? Bu kafayla, bu boş mideyle beyit yazıyoruz. Helal olsun bana be.
Niyazi Bey, müdür bey sizi çağırıyor.
Geliyorum.
Gel. Bunlar ne be adam?
Beyit.
Ne beyti? Sen bunlara beyit mi diyorsun? Hep geçim sıkıntısı. Şu hale bak be, şu hale bak. Aybaşı geldi çattı. Memur da şafak attı. Nasıl geçeriz çarşıdan? Kasaba manava yakalanmadan.
Ha, bir tane de oduncu için olacaktı.
Başlarma oduncundan oduncundan. İnsanların hayatını karartmak için yazıyoruz bunları. Bunu okuyan karamela alır mı?
Ne yapayım Halim Bey? Elimde değil. Çektiklerimi dile getiriyorum. Bir zam yapsanız.
Zamla ne ilgisi var be adam?
Ferahlayınca ben de ferahlatıcı şeyler yazarım.
Hayal et.
Neyi?
Ferah olduğunu.
Edemiyorum ki. Aklım hep fiyatlarda.
Allah Allah. Zorla kendini.
Olmuyor.
Gözünü seveyim Niyazi. Başka şeyler düşün. Aşkı düşün. Sevdalıları düşün. Onlara umut ver.
Yok, olmuyor.
Bırak artık şu manav kasabı.
Ben bırakacağım da Halim Bey. Onlar benim yakamı bırakmıyor. Uykuma bile giriyorlar.
Bana bak. Sana son defa söylüyorum. Ya adam gibi şeyler yazarsın ya da kapıyı boylarsın, o kadar. Güzel şeyler düşün. Dağları, rüzgarları, denizdeki martıları, deniz insana huzur verir.
Patron, deniz için bir tane var.
Denizde yüzüyor boy boy odun. Evde ne şeker kaldı ne de un. Denizde balık gibi yatıyor ay. Şinanay yavrum şinanay. Böyle giderse pahalılık vay vay vay. Kafada ne tahta kalacak ne de yay. Nasıl buldum?
Ulan bana bak. Böyle saçma sapan beyitler yazarsan bütün maaşını keserim, anladın mı? Bütün maaşını anladın mı? Defol git karşımdan.
Patron, bir şiir daha vardı, söyleyebilir miyim?
Defol!